Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tuzlu kurabiye yapıyoruz. Bolca e, gördüğünüz gibi susam kullanacağız. Çörek otu kullanacağız. Malzemelerimi söylüyorum. Bir çay kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bardak ölçüm yüz milim, üç yemek kaşığı kavrulmuş susam ya da kavrulmamış da olabilir, iki yemek kaşığı haşhaş, iki yemek kaşığı çörek otu, iki yemek kaşığı ay çekirdekten var. Bunları üzerine kullanacağız. Yumurtanın beyazıyla ikisini. Yumurtanın sarısını hamurunda kullanacağız. Ve iki yemek kaşığı e, sirke kullanacağız. Elma sirkesi. Kabıma da üç su bardağı un koydum. Yetmezse alırız, artarsa da söylerim. Bardak ölçüm iki yüz elli milim unu ölçtüğüm bardak. Şimdi öncelikle kabımıza margarini ya da tereyağını, sizler hangisini kullanıyorsanız onu koyacağız. Oda sıcaklığında olsun, yumuşacık. Sıvı yağını koyuyoruz. Şekeri de koyuyorum. Mahlebi. Mahlep yoksa kullanmayabilirsiniz. Tuzu da koyuyorum. Yumurtanın beyazını. Ve iki yemek kaşığı elma sirkesi. iki yemek kaşığı gördüğünüz gibi. Şimdi bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Karıştırdım. Krema kıvamına geldi. İçerisine susamı koyuyorum. Çörek otunu, haşhaşı. Bu kurabiyemiz bol çekirdekli kurabiye. Bu şekilde çekirdek tarzı kullanıyoruz. Şimdi onu kontrollü şekilde yavaş yavaş koymaya başlıyorum. Öncelikle yarısını koydum. Kabartma tozunu da koyuyorum.
Biraz daha koyuyorum. Artık elimle yoğuracağım. Çünkü elimle kıvamını daha güzel anlıyorum. Geri kalan unu koydum. Toplamda üç buçuk su bardağı un koyduk. Un kıvamımız artık iyi. Şimdi güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurum artık hazır. Yumuşak kıvamda ve elimden çok güzel ayrılan bir hamur oldu. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Kurabiyelerimi gördüğünüz gibi şekil vermesini bitirdim. Bu şekilde yaptım. Cevizden biraz küçük yuvarlakları hazırladım. Ve şimdi üzerlerine yumurta beyazını batıracağız. Çok olmayacak şekilde ay çekirdeğine batırıyoruz. Ay çekirdeklerini güzelce bastırın bu şekilde. Öncelikle yumurta beyazına, ardından çok olmayacak şekilde ay çekirdeğine batırıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim. Yumurta beyazını batırıyoruz. Ve çok olmayacak şekilde ay çekirdeklerini batırıyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde hepsini hazırlayacağız artık.
Gördüğünüz gibi hepsini yapmasını bitirdim. Benim elli tane çıktı bu ölçülerden. Gördüğünüz gibi üç yemek kaşığı ay çekirdeği kullandım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz doksan dereceli fırına koyuyorum. Kaç dakikada piştiğini söylerim. Alt üst ayarını ayarladım. Gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim artık pişti. Benim otuz dakikada pişti ama herkesin fırında başka olabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Altı da bu şekil, üstü de bu şekil. Şimdi artık soğumalarını bekliyoruz. Soğuduktan sonra artık servis yapabiliriz. Çok güzel oldular. Gördüğünüz gibi. Çok da güzel kızardılar. Şimdi soğumasını bekleyebiliriz. Kurabiyelerim artık soğudu. Artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Gördüğünüz gibi bu şekilde ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiyemiz oldu. İç dokusunu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Beni ayrıca Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklayabilirsiniz. Benim kurabiyelerim bu şekilde oldu. Ayrıca abone olur, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.